Herkese merhabalar sevgili dostlar. on dokuz Mayıs Pazar günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ee, tabii on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun diyoruz. Onu söyleyerek başlayalım. İstanbul tahminleri de bu arada yayındadır. İstanbul tahminlerini de seyredebilirsiniz. Orada da on koşulu bir program var. Kanalımıza bu arada abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim. Diğer kanalımızda takip alırsanız sevinirim arkadaşlar. YouTube'da arama butonuna eğer ille de sürmeli yazarsanız, Vanlı Mao yazarsanız, Has Karaca yazarsanız, A Karaca yazarsanız kanalımızı bulabilirsiniz. Ee, Oğulcan Karaca At Yarışı isminde kanalımız. Fakat böyle yazınca ilk etapta çıkmayabiliyor. Onun için direkt ille de sürmeli yazarsanız zaten videolar olduğu için çıkacaktır. Evet, şimdi hatırlatmaları yaptık. Geçelim yarıştaki tahminlerimize arkadaşlar. altı buçukta ilk koşuyla birlikte çim piste başlıyoruz. Adana'da meydan iki yaşlı İngilizler bin yüz metre çim piste çıkıyorlar ilk koşuda. yedi safkan iştirak ediyor. Fesih Çetinbaş idaresindeki dört numara Different Angel favorimizdir. Her ne kadar bir haftalık bir arası olsa dahi e, çim pistteki performansındaki ikinciliğine istinaden Smart Robin Scarface temsilcisini burada favori olarak görüyoruz. Sonra arkadaşlar yirmi sekiz gün evvel ikinci olan Mehmet Salih Çelik'le Smart Ledge altı numarayı ve yirmi sekiz gün evvel dördüncü olan Ferit Yardımcı idaresindeki Rio de Glory iki numarayı da bu koşuda sizlere öneriyoruz. dört altı iki şeklinde bir sıralamayla oyun planlamamızı yaptık. İlk koşu için üç safkan diyoruz. İkinci koşuya geçelim. Saat yedide Maiden iki yaşlı İngilizler bin yüz metre çim pist yarışı. yedi safkanın iştirak edeceği bir mücadele daha tekrardan arkadaşlar. Bu koşuda bizim favorimiz sekiz gün evvel ikinci olan bir safkan Ferit Yardımcı idaresindeki Ciao Baby. üç numaralı safkan arkadaşlar Ciao Baby burada bizim favorimiz olmuştur. İkinci at olarak değerlendirdiğimiz isim kum pistte bir üçüncülüğü olan ve çimde ikinciliği olan bir safkan bir numara Son of Mahfer. on beş gün evvel en son start almıştı bu isimde. üç ve birin ardından üçüncü at olarak değerlendirdiğimiz safkan Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresindeki Windmain yedi numaralı safkanlar yirmi sekiz gün evvel üçüncü olmuştu bu isimde. Bu koşuda da arkadaşlar bir önceki koşuda olduğu gibi üç tane atlıyoruz. Bu şekilde geçiyoruz. üç bir yedi oyundaki sıralamamız. Üçüncü koşuya geldik. Adana Jandarma koşusu kupalı bir yarış olacak. Kısa vade sekiz düzeyinde üç yaşlı İngilizler iki bin metrede çim pistte seyredeceğiz arkadaşlar. yedi safkanın iştirak edeceği bir mücadele olacak. Favorimiz Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresindeki üç numara King Davut olacak arkadaşlar. E, tabi burada mesela Approve One nasıl bir yarış koşacak o önemli olacaktır, etkili olacaktır ama ben yine de üç numara King Davut'un kazanmasını bekliyorum. Bu yüzden üç numaralı King Davut bu koşuda tek arkadaşlar. üçüncü koşuda üç numara King Davut'u tek olarak veriyorum. Sıralı ikili için üç arkası bir çok muhtemel gözüküyor arkadaşlar. üç numara King Davut tek olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum bu koşuda.
Gelelim dördüncü koşuya, saat sekizde on yedi handikap üç yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim pist yarışı. Arkadaşlar King Fur ve Periana Eküri on bir safkanın start alacağı bu koşuda on at var gibi yorumlayabiliriz. Ee, bizim favori olarak değerlendireceğimiz isim bu yarışta mesafedeki derecesini vesaire göz önünde bulundurarak bir numara Baba Şahin bir on beş seksen bir bu pistte derece görmüş bir safkandan bahsediyoruz. Son dönemde evet belki çimde istediğini alamadı ama e, yani genel form durumunun yükseldiğini görüyoruz son iki kum yarışında. Burada çim pistte tekrardan iyi bir yarış koşabilir sevdiği bir mesafede. Ardından dört numara Tayyar Ali diyeceğim. Bu hatta iki tane yarış koştu, yarış gördü olarak değerlendiriyoruz. Bu mesafede bir on beş doksan bir var. Başka pistte olsa dahi iyi bir dereceye sahip. Şöyle gösterelim derecenin elde edildiği yerde Ankara'da arkadaşlar. Geçtiğimiz yıl elde edilmiş bir derece. Evet, tabi bu iki ismi yazdıktan sonra üçüncü bir at yazma durumuna geldiğimizde Ekürüler, King Fury ve Periana'yı tercih edebiliriz. Bilhassa King Fury'den ötürü bunu söyleyebiliyoruz. Yüksek kiloya rağmen tercih edilebilecek bir isim olarak gözüküyor. Ve diğer isimlerden de böyle bir ciddi bir sürpriz arıyorum diyen varsa içinizde Emrah Sincan'la birlikte izleyeceğimiz burada Tempesta Mia dokuz numara olabilir ve sekiz numara Yıldırım Hanım olabilir arkadaşlar. Bu atları da değerlendirmeye alabilirsiniz. Yani bir, dört, üç ardından dokuz ve sekiz şeklinde bir oyuna bu koşu için gittik. Beşinci koşu saat sekiz buçukta on altı handikap üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda dokuz safkan start alıyor. E, bu yarış için favori olarak belirlediğimiz isim bir numara God of War'dur. Fatih Sultan Mehmet Sansar İdaresi'ndeki safkan bu mesafede de etkili bir isim. Galibiyete çok yakın gözüktüğünü söyleyebilirim. Rakip hanesinde iki numara Yavuz Salim var tabii ki. Sürpriz bir isim olarak yedi numara Muktadir var. Muktadir'in bu mesafedeki etkili derecesinden ötürü burada fark yaratıp sürpriz olabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki bir numara ve iki numara çok daha tecrübeli isimler. iki numaranın biraz arası olsa dahi bir numara zaten e, hazır vaziyette gelen bir safkan. O yüzden bir numaranın favori olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum. bir numarayı bu şartlar altında alternatif tek olarak veriyorum. Yanına bir, bir numaranın yanına iki numara ve yedi numarayı da ilave seçenekleri olarak bıraktığımızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Gelelim altıncı koşu saat dokuzda on yedi handikap dört yukarı Araplar iki bin metre çim pist yarışı arkadaşlar. Zaten ilk altılı tekimizi verdik, alternatif tek bile verdik. O yüzden şu anda bir tek problemimiz yok. Onu da bir kez daha hatırlatmış olayım sizlere. Ee, şimdi burada dokuz safkan içerisinde favorimiz dört numara Altın Mahir'dir. Mehmet Salih Çelik idaresindeki safkan iki yarıştır galibiyet elde ediyor. Son dört yarışında üç kez muvaffak oldu diyebiliriz. Şu anda bu şartlar altında kazanma ihtimali en yüksek isim olarak gözüküyor. Fakat şöyle bir durum var ki yarış gören eden bir safkan var. üç numara Gülağa bu mesafede çok etkili, yarış gördü etti. Üçüncülük elde etti en son yarışında. Bu yarışta çok daha iyi performans sergileyecektir diye düşünüyorum. Benzeri bir durumda bir numara Dizdar'ın var ve Nuri Sunkar'la izleyeceğimiz safkan. Bu mesafede etkili değil ama genel kalitesi itibariyle güven veren bir isim. Oyunda tercih edilebilecek bir safkan. Tabii oyunu genişletirken buradan sonrasında iki numara Cambazoğlu ve beş numara Gubaza'da fırsat tanınabilir arkadaşlar. Bunlar da düşünülebilecek isimler. Yani ilk beş atı yazıp geniş kupon yapabilirsiniz ama biz yine de bir sıralama veriyoruz. Bu sıralamamızda da dört üç bir ardından iki ve beş şeklinde olduğunu söyleyebiliriz.
Yedinci koşu şart üç üç yaşlı Araplar bin yüz metre çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda sekiz safkan start alıyor. Bu sekiz safkanın içerisinde favorimiz otuz üç gün evvel ilk koştuğu koşuyu kazanan Ferit Yardımcı İdaresi'ndeki safkan Tum-, Tumbul Enes beş numaradır. İkinci at olarak İsa Akyavuz'la birlikte dört numara Göze Geri değerlendiriyoruz. Sonra üçüncü at olarak Sami Kaplan'la bir numara Büyükdağ. Ardından iki numara Necmi Baba ve Esen'in, Esin'in kızı üç numarayı da yazarak oyununuzu garantiye alabilirsiniz arkadaşlar. Ki bu arada şunu söyleyeyim, ben üç numaranın e, bir Turbo altı A temsilcisi kumda iyi gitti. E, çimde de çok iyi gideceğini düşünüyorum. Hakeza Necmi Baba da Karaüzüm Emiroğlu, onu da yine çimde iyi gideceğini bekliyoruz arkadaşlar. Burada o yüzden bu beş atı birden yazmak daha mantıklı olacaktır. Ama illa bir küçük kupon yapacağım diyorsanız önceliği çimde kendini zaten ispat etmiş olan atlara verirsiniz diye düşündüğüm için sıralamayı beş dört bir ardından iki ve üç şeklinde yapmış bulunduk bu koşuda. Geçelim son koşuya. Şart dört mücadele dört yukarı Arap atları bin iki yüz metrede çim pistte çıkacaklar. Saat on buçukta koşulacak dokuzuncu koşu. Bu koşuda Lal Hanım ve Ulu Kanat ekürü olarak start alıyor arkadaşlar. on iki at var, on bir at var gibi yorumlayabiliriz oyunlar açısından. Evet, koşudaki favorimiz tabii ki burada net bir favorimiz yok. Onu bir kere söylemek istiyorum. Ee, yani favoriler var diyelim bir arada yazacağımız. Onları bir küçük kupon olarak derledik. Ondan sonrasında sürprizleri ilave ederek oyunu genişletebileceğiz. Onu da vereceğiz yine şimdi size. Öncelikle iki numara Süleyman'la başlıyoruz. otuz üç gün evvel altıncı olan Safkan bir önceki yarış sekizinci, bir önceki yarışta birincilik elde etmişti. Görüyorsunuz burada dış startta en dış kulvarı kapmış. bir on yedi doksan dört derecesi var. Verdiği ara itibariyle bu mesafedeki etkinliğini de düşünürsek fark yaratabileceğini öngörüyoruz arkadaşlar. İkinci at olarak gördüğümüz isim ise Kırat Kızı on numaralı Safkan'dır. Ee, yine son yarışı kötü bir Safkan ama bu mesafedeki etkinliği düşünülünce fark yaratma ihtimali var. Yazmadan olmaz. Ee, sonra üç numara Güven Ağa arkadaşlar. Ee, Çim pistte tekrardan çıkacak olan Safkan bu sene sadece dört yarış koştu. O yüzden henüz iyi bir performansı olmasa dahi bu koşuda bir çıkış yapabilir. Nizamettin Demir idaresinde izleyeceğimiz Safkan üç numara Güven Ağa'yı da oyuna dahil ettik. Ee, şimdi geçelim tabii işin birazcık daha sürpriz boyutuna. Kimler gelebilir ekstradan ihtimali olan atlar hangileri? Şöyle ki dört numara Kasap Ender elli bir kiloda Fatih Sultan Mehmet Sansar'la fark yaratabilir. Ee, bir on dokuz otuz sekizi var, daha iyi derecede görebilir. iki yarıştır dördüncü olması için pistte bunun alameti olabilir. Bu sene sadece dört yarış koşmuş olmasına rağmen iki tabelası mevcut. yirmi sekiz gün evvel start aldığında düşünürsek burada bir galibiyet e, bizler için sürpriz olmaz ama ganyanlar anlamında sürpriz olacak gibi gözüküyor. E, geriye kalan diğer isimlerdense arkadaşlar e, burada baktığımızda e, değerlendirebileceğimiz hani böyle bir yine sürpriz ihtimali e, olarak e, söyleyebileceğimiz Safkan Ben açık e, konuşmak gerekirse e, çok ciddi bir e, ihtimal olarak görmüyorum ama daha ufak bir ihtimal de olsa bir tane daha at var aklımda e, kalan. Onu da belirtmem lazım. E, o isim de arkadaşlar bu koşu için e, sizlere söyleyeceğimiz son safkandır. E, o da altı numara Dinamit, Mehmet Keskin'le birlikte. E, yani bu atın e, on dört gün evvelki ikinciliği tamamen sürpriz bir ikincilikti. Acaba diyorum hani bir e, atta yeni bir şey mi bulundu, bir e, farklılıktan ötürü ya da at kendini mi buldu, ne olduysa bir şey olmuş olabilir. Yani o ikincilikten ötürü söylüyorum. Burada bir e, büyük sürpriz olabilir. İhtimali düşük dediğim gibi ama büyük bir sürpriz açısından altı numara Dinamit'te düşünülebilir. Evet, bu şekilde videoyu bitiriyoruz. Diğer video yayındadır. Seyredebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. İstanbul tahminlerini seyredelim diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.